Dostlar, son fizik bükücü fizik çözer, Metin çözer, Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Gaziantep Prenkus'tan herkese merhabalar. Videolarımızı beğenmeyi falan filan mecbur unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı vesaire. Evet, şimdi Metin Hoca gitti, gizlendi. Sesi gelsin yeter değil mi kardeş?
Evet hocam.
Ne yapar yani, her dakika gözükmekten bir şey olmaz. Şimdi dayanıklılık nedir kardeşim? Bir cismin kuvvete karşı değil mi? Taşıdığı yüke karşı veya kendi ağırlığına karşı değil mi?
Evet.
Gösterdiği direnç.
Hı hı.
Dirençli ise dayanıklıdır. Mesela ayakta duramaz bazı cisimler ya da canlılar değil mi? Dayanıklılığını kaybetmiştir. Yeterli beslenemezsen ya da bazen efendime söyleyeyim mental yorulmadan ya da efendime söyleyeyim zamanla metal yorulmasından bina bile olduğu yere çökebiliyor değil mi? Dayanıklılığı azalabiliyor. Şimdi biz burada sevgili kardeşim neyi inceleyeceğiz? Cisimlerin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılığı. Yani benim bacaklarım beni taşıyor mu?
Evet.
Taşıyor. Peki ben 4 metre olsam beni taşıyabilir mi?
Hayır.
Heh, işte bak. Demek ki efendime söyleyeyim bazı canlılar da büyüse büyüse dayanıklılığını yapar, azalır. Küçük canlılar büyük canlılardan daha dayanıklıdır. Mesela bir karınca kendi ağırlığının 50 katını taşıyabilir.
Hı hı.
50 katı olmasın 20 katını rahat taşır. Ama bir at bir atı taşıyamaz. Bir fil bir fili taşıyamaz. Heh.
Doğru hocam.
Canlılar küçüldükçe, cisimler de küçüldükçe daha dayanıklı olur. Binalar da daha mesela yüksek değil de yatay yapılsa daha dayanıklı olur. Değil mi? Dünyanın en uzun insanı bizim Mardinli miydi? Sultan Kösen.
Aynen hocam.
Bak ayakta yürüyemiyor adam.
Hı hı.
Çünkü dayanıklılığı vücudu çok ağır olduğu için arkadaşlar taşıyamıyor. Dolayısıyla hani bu Gulliver Devler Ülkesi'nde diye bir şeyler vardı ya çocuklar, biz çocukken okurduk, vardı.
Hı hı.
Şu anda bilmiyorum ortalıkta geziyor mu hala. Normal fizik şartlarına göre böyle devler olamaz. Şimdi güzel insanlar, aslında dayanıklılık kesit alanı bölü ağırlıktır. G. Bu ne? Kesit alanı S'de gösteriliyor. Hacim V ile gösteriliyor. Peki bu niye böyle demiş? Yanlış demiş. Dayanıklılık eşittir bu değil. Orantılıdır bu. Eşittir bu. Peki ne fark var? Bakın kesit alanı. Ağırlık kardeşim bir cisme etkeden yer çekimi kuvveti değil midir?
Evet.
Yani kütle çarpı yer çekimi ivmesi.
Hı hı.
Peki kütle M eşittir deve değil miydi?
Evet.
Dede muzverden G. Eğer aynı maddeden bahsediyorsak, aynı yerde konuşuyorsak, bunlar aynı ise o zaman bunları yazmana gerek yok diye. Ha, bu aslında eşittir, bu da orantılıdır. Kesit alanı bölü hacim.
Şimdi düzgün prizmalara geçelim. Mesela ABC kesit alanı. Düzgün prizmaların hacmi taban alanı çarpı yükseklik değil mi?
Hı hı.
O zaman ben burada bak orantılıdır. Kesit alanı bölü kesit alanı çarpı yükseklik. O da ne oldu? 1 bölü H. Demek ki dayanıklılık düzgün prizmalarda sadece yükseklikle ters orantılı. Şu orantılı. Ama biz cisimleri kıyaslarken eşittir yazıyoruz, oranlıyoruz. Fakat yorum sorularında eğer dayanıklılık kesit alanı bölü hacim dersek yanlış oluyor. Böyle yorum soruları da var. Dayanıklılık kesit alanı bölü ağırlıktır. Eşiti. Kesit alanı bölü neymiş?
Ağırlık.
Ağırlık. Bu orantılıdır diyebilirim. Şunlar aynı maddeden yapılmış ve aynı yerde ise. Çünkü maddeden maddeye göre değişir. Aslında bu da 1 bölü H DG'dir. Ama bunlar aynıysa almana gerek yoktur. Evet, biraz önce konuştuğumuz mevzu bir cismin veya canlının boyutları büyüdükçe dayanıklılığı azalmaktadır. Örneğin karıncanın kendi ağırlığından kat kat fazla ağırlık taşıyabilmesi, bebeklerin düşmelere büyük insanlara göre daha dayanıklı, değil mi?
Evet.
Evet, koltukların ayaklarının kısa ve kalın yapılması. Evet sevgili kardeşim, bu görüldüğü gibi şekil küp. Bunun kesit alanı bak A çarpı A, A kare. Şöyle büyüttük, tamam, şöyle aldık. A, A kare. Hacim ne? A çarpı A çarpı A, A küp. Bununla oranladığımızda bak 1 bölü A. Yani dayanıklılık hani orantılıdır 1 bölü H dedik ya. İşte burada H dediğimiz A'dır.
Evet.
Bu da bak kesit alanı B çarpı C. Hacmi ne? A, B, C. A çarpı B çarpı C. Dikdörtgenler prizmasının hacmi üç kenarının çarpımıdır. Aha bunu buna oranlarsak ne oldu? 1 bölü A. Bak yükseklik. Ne oldu? Eğer bunu ters çevirirsen mesela B yükseklik olacak şekilde şurası AC tabanına getirirsen o zaman dayanıklılık 1 bölü B olur. Şu tabanı üzerine getirirsen yükseklik C olursa 1 bölü C olur gibi. Evet, düzgün prizmalarda direkt 1 bölü H diyebilirim. Silindirin taban alanı işte şurası. Şurası pi r kare. Pi r kare. Hacmi ne? Taban alanı çarpı yükseklik. Aha bunu buna bölersek pi r kareler gider, ne kaldı işte bak. 1 bölü H.
Bu önemli. Şimdi sevgili kardeşim, bütün düzgün prizmaların hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Düzgün prizmaların. Taban alanı çarpı yükseklik. Fakat küre bir düzgün prizma değil. Arkadaşlar bunun hacmi 4 bölü 3 pi r küp. Böyle öğrenmemiz lazım. Bunu buna böldüğümüzde de bakın pi'ler gidiyor. A şu r kareyle r kaldı. Ters çevirip çarparsan dayanıklılık 3 bölü 4 r. Demek ki yarıçapla ters orantılı. Yani bunun yarıçapı arttıkça dayanıklılığı ne yapıyormuş? Azalıyormuş. Çünkü ne yapıyor? Cisim büyüyor değil mi? Büyüklük arttıkça dayanıklılık azalır. Evet, biraz önce bu mevzuya değindim. Diyor ki kardeşim, dikdörtgenler prizması biçimindeki türdeş bir cisim boyutları şekildeki gibidir. Cisim sırasıyla KLM yüzeyleri üzerine konulduğunda dayanıklı. Bak kardeşim, K yüzeyine konulduğunda dayanıklılığı 4H, 1 bölü 4H değil mi? Demek ki K yüzeyine konulduğunda dayanıklılık 1 bölü 4H. Yani yükseklik arttıkça dayanıklılık ne yapar? Azalır. Çünkü yükseklikle ters orantılı. Tamam. L yüzeyine konulduğunda da yüksekliğimiz ne oldu? 2H. O zaman L yüzeyindeyken 1 bölü 2H. Evet. Başka M yüzeyi zaten. Şu andaki bulunduğu yüzey değil mi? Altı üstü, üstü altı fark etmez. Yüksekliğimiz ne? H. Yüksekliğimiz H olduğu için ne oldu kardeşim? Bu durumda da 1 bölü H. Evet. Yani arkadaşlar yükseklik ne kadar büyükse dayanıklılık o kadar küçük demektir. Değil mi? Bu 1. 1 bölü 2, 1 bölü 4. 1 büyük olacak. 1 bölü 2'den 1 bölü 2 de büyük olacak. 1 bölü 4'ten M, L, K. Nerede bu? Burada. Yani matematiğe girmeden arkadaşlar yüksekliğin en büyük olduğu yerde dayanıklılık en küçük, yüksekliğin en küçük olduğu yerde dayanıklılık en büyük. O zaman M yüzeyinde en büyük, K yüzeyinde en küçük. Bu kadar. Şu matematiğe bile girmeye gerek yok da maksat bir öğrenin diye. Evet. Ne demiş? Yukarıda verilen örneklerden hangileri dayanıklılığa uygundur? Ağır nesneleri taşıyan iplerin kalın ve örgülü yapılı olması değil mi? Tabii bu aynen ne kadar değil mi? Biz buna ne diyoruz işte kardeşim? İp, ipin efendim söyleyeyim sicim, kendir, ondan sonra halat değil mi? Tabii halat ifadesi daha çok kullanılır. Evet, yüksek yapılarda kolon sayısının çok olması. Kolon sayısı fazla olmalı ki ağırlık yapı ne olsun? Yayılsın. Mısır piramitlerinin şeklinin kare piramit olarak yapın. Evet arkadaşlar şöyle bakın.
Tabanı değil mi? Kare geniş, üste doğru ne yapıyor? Küçülüyor. Bunun tersi olsa dayanıksız olur. Alt ne kadar taban büyük olursa o kadar dayanıklı Edirne. Evet, evine yeni bir koltuk alan Arda Bey evine demonte olarak gönderilen koltuğu monte ettikten sonra, demonte yani monte edilmemiş. Evet, arkadaş monte etmiş. Oturduğunda koltuğun yeteri kadar dayanıklı durmadığını fark ediyor. Buna göre Arda Bey koltuktaki ayak sayısını arttırmak dayanıklılığını arttırır. Kesinlikle değil mi? Ne yapar? Ağırlık yayılır. Koltukla birlikte gelen ayakları çıkarıp yerine daha dayanıklı maddeden yapılmış ayaklar takmak olabilir.
Evet.
Evet. Koltukla birlikte gelen ayakları keserek ayakların boyunu kısaltmak, evet. Ayakların boyu kısalttıkça dayanıklılığı artar. Birkaç tane ayak daha taksa iyi olur. Tak tak kardeş, iyidir. Evet ağam ne diyor? Bir mobilya ustası gelen sipariş üzerine bir eve tabureler yapmıştır. Onu izleyen çırağına da aynı maddeleri kullanarak kendisinin yaptığı taburenin küçüğünü yaptırmıştır. Yargılarından hangileri doğrudur? Evet bak. Aynı maddeleri kullanarak. Şimdi çırağın yaptığı daha küçük, daha dayanıklı olması lazım değil mi? Ustanın yaptığı taburenin kütlesi çırağın yaptığı taburenin kütlesinden büyüktür. Lan yani bunu yoldan geçen birine sorsan yine der evet.
Evet.
Daha fazla madde kullanmışsın oğlum, yani aynı madde. Çırağın yaptığı tabure ustanın yaptığı tabureden daha dayanıklıdır. Evet, çünkü daha küçük. Küçüldükçe dayanıklılık artar. Çırağın yaptığı taburenin kendi ağırlığını taşıma kapasitesi ustanın yaptığı taburenin kendi ağırlığını taşıma kapasitesinden küçüktür. Hayır. Tam tersidir. Kendi ağırlığına karşı zaten bu çırağın yaptığı daha dayanıklıdır. İşte daha dayanıklı olması ne demek? Kendi ağırlığını daha rahat taşıyabilir demek. Değil mi?
Evet.
Heh. Evet muhterem ne diyorsun? Aynı maddeden yapılmış X, Y, Z halatlarının boyları arasında. Boylardan bir işimiz yok. Kesit alanına bak. X, Y, Z halatlarının yük taşıma kapasiteleri kalın olan en fazla taşır. X büyük, Y büyük, Z. Ulan bunu yoldan geçen birine söylesen yine cevap verir ya. Değil mi kardeş? X, Y, Z. Evet, biraz interesting bir soru. Bakalım. Silindirik X, Y, Z cisimlerin taban alanlar sırasıyla S, 2S, 3S hacimleri bu. Dayanıklılıkları. Bak dayanıkları. Şimdi kardeşim bak. Dayanıklılık 1 bölü H'tır. Şimdi bunun dayanıklılığı 6 ise H eşittir 1 bölü 6. Yani bununki H bölü 6. Bunun dayanıklılığı 4 ise bununki H bölü 4. Bunun dayanıklılığı 2 ise bununki H bölü 2'dir. Peki hacim nedir? Taban alanı çarpı yüksekliktir.
Tamam. Bunun taban alanı S. H bölü 6 çarpı S. H bölü 6 çarpı S. Yani 1 bölü 6. Aha bu Y'ninki ne? H bölü 4 çarpı 2S. Bununki ne kardeşim? H bölü 2 çarpı 3S. E bu ne oldu? 1 bölü 6. Bunun hacmi 1 bölü 6. Bunun hacmi 1 bölü 2. 2 bölü 4'ten 1 bölü 2. Bu da 3 bölü 2. E ne oldu kardeşim? 3 bölü 2 büyüktür 1 bölü 2'den. O da büyüktür 1 bölü 6'dan. Yani VZ büyüktür, VY büyüktür VX. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi adezyon, kohezyon, yüzey gerilim mevzusuna geçeceğiz. Dayanıklılığımız bir vida olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.